Arkadaşlar merhaba, Köşe Bucak Nargile kanalımıza hoş geldiniz. Ben Uğur. Bugün Kuşadası Aksu Nargile'den aldığımız nargile setini Asım arkadaşımızla beraber sizin için tanış tanıtacağız.
Geldim geldim geldim.
Hadi bakalım. Hoş geldin Asım.
Arkadaşlar merhaba, ben Asım. Kuşadası Aksu Nargile'den aldığımız Babil A bir sıfır bir setini tanıtacağız bugün size, takımını.
Aynen.
Bu seti Uğur'a, Uğur arkadaşımıza aldık. Uzun zamandır küçük nargile idare ediyordu biliyorsunuz. Artık büyük bir nargileye, güzel bir nargileye geçiş yapalım dedik.
Büyük geçelim.
Aksu Nargile'ye teşekkür ederiz buradan ilgisi için. Nargile seni sen başla istersen. Ben Kuşadası'nda oturduğum için ben aldım geldim arkadaşlar. Artısını eksisini sizin için çıkaracağız. Gördüğünüz gibi burada da Babil A bir sıfır bir diye yazıyor arkadaşlar.
Aynen.
Sipariş vermek isterseniz buradan bu kodla verebilirsiniz. Ee, videonun sonuna doğru ne kadar ücreti hepsini size detaylı olarak paylaşacağım ben.
Silikon marpucumuz.
Silikon marpuç vermişler.
Aynen.
Burada dikkat edilmesi edilen konu arkadaşlar, buradaki yay. Yani bu neyi engelliyor? Bu marpucun kırılmasını, şu şekilde kırılmasını engelliyor. Çoğu kafelerde bu sorunu yaş-, yaşa-, yaşadığımız için ben özel olarak istedim bunu.
Bu alüminyum galiba. Çok güzel bir kalitede.
Evet. Bu da marpucumuzun üst kısmı.
Evet. Ne yapalım o zaman?
Diğerlerini de çıkar.
Bu var mı ki? Yok mu? Buraya var, şey var.
Toprak lüle aldık.
Aynen.
Şu an elinde silikon lüle olmadığı için silikon veremedi. Maşamız. Çok güzel. Şimdi başlıyoruz. Heyecan var mı?
Değişik ilk heyecanı oldu. Şimdi bakalım nasıl olacak acaba. Oo, harika.
Evet arkadaşlar. Şöyle yakın çekimde gösterelim size. Şu üst kısımdan kelepçeleme yerleri falan gayet hoş gözüküyor şu anda. Bakalım diğer yerlerini de açınca nasıl gözükecek. Bu arada tadım testi de yapacağız size. Ee, Lady Killer Adalya'nın. Şu an közümüz yanıyor.
Aynen.
Bunlar ayırıyoruz hepsini tek tek. Ser. Bunu tam montelemek için ikisini birden ayırmış.
Evet.
Kısım falan gayet hoş.
Oo.
Baksana.
Çelik.
Hı hı.
Harika. Burada Babil. iki bin altı gözüküyor.
Yine Babil iki bin altı Babil'in şeyini burada görebilirsiniz. Burada tahliye borusu var yine.
Tahliye borusu var.
Burası da bizim marpucumuzu koyduğumuz yer. Gayet hoş gözüküyor. Arkadaşlar buradan bunu, burada erkek ve dişi olmak üzere yerleri var. Bunu yerleştiriyoruz.
Az bir şey döndürmemiz yeterli zaten. Hemen giriyor.
Söküyor kendisi.
Daha sonra yerleştiriyoruz. Çok basit kurulum arkadaşlar. Gerçekten bir kere çevirdikten sonra, tam oturduktan sonra şöyle gösterelim. Bir kere şöyle sola çevirdiğiniz zaman yeterli. O dört beş defa çevirmeye gerek yok. Şu an kilitlendi.
Kilit var galiba içinde, evet.
Gayet de sağlam. Al böyle istediğin yere götür. Buraya kadar her şey tamam arkadaşlar. Ondan sonra neyi koyuyoruz? Geçirelim. Daha sonra ee, şeyimizi koymak için, lülemizi koymak için yuvası. Onu da yerleştiriyoruz. Tamam, bu da gayet sıkıldı.
İlk takmaya gerek var mı?
Ne? Onu ondan sonra takarız birazdan. Şeyimizi de koyduk. Tepsimizi de koyduk.
Harika.
Lülemize bakalım. Lülemiz tam oturuyor mu? Lüle tam oturmuyor. Bunu biraz nargile bandıyla şey yapmamız lazım.
Bandıyla şimdi şey yaparız.
Şeyin, şey nasıl? Evet, biraz boşluk var. Bunu ayarlamamız lazım. Sen de onu tak. Şöyle gösterelim. Babil'de gözüksün.
Evet, harika oldu.
Şimdi buradaki şeyi detayı anlayacaksınız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada herhangi bir kırılma isteseniz de yapamazsınız. Çünkü kırılmaz. Bu çok önemli bir detay. Yerleştirdik. Şu an nargilemiz hazır.
Hazır.
Ucu falan çok hoşmuş yalnız.
Evet. Bakar mısınız?
Kıskanmadım değil. Harry Potter'ın şeyi gibi.
Asası gibi.
Asası gibi. Sipsi.
Gayet güzel.
Evet arkadaşlar, şimdi tütünlerimizi yerleştirelim. Ondan sonra duman şeyine bakalım. Duman testini gerçekleştirelim. Bir de aynı zamanda Adalya Lady Killer'ın tadına bakalım. Arkadaşlar tekrardan merhaba.
Görüşmek üzere.
Biz e, tütünümüzü yerleştirdik.
Hoş geldiniz.
Közlerimizi yerleştirdik. Bir iki dakikadır falan duruyor. Daha hiç açmadık. Bakalım nasıl olacak. Uğur'un ilk nargilesi olduğu için Uğur'a bıraktık bu şeyi. E, ne derler ona, şerefi. Bir açsın bakalım. Performansı nasıl? Duman performansı nasıl?
O zaman beş verelim. Kaç dakika oldu közleri koydu biz?
iki dakika yaklaşık iki dakika falan oldu.
Değil mi? Direkt o zaman ilk çekişte yeter o zaman.
Şimdi ilk yaptığımız üç tane üç tane ile açıyoruz. Benim her zaman yaptığım. üç tane ile açıyoruz, sonra iki ile devam ediyoruz. Bu bir saat, bir buçuk saat devam eder. Her zaman söylediğimiz gibi Firex kömür kullanıyoruz biz şu an. Diğer kömürleri deneme testimiz olacak. Hadi başla bakalım Uğur. Aç bakalım, aç. Duman iyi gibi.
Evet. Gayet güzel.
Nasıl? Eskisine göre nasıl?
Gayet güzel. Çok güzel. Ve ilk direkt çekişte farkındaysan direkt açıldı. Neden? Közleri orada beklettik ya.
Evet. İki de arkadaşlar kendimizi yormaya gerek yok.
Tütünleri orada bir şey yaptık.
Biz de bunu yeni yeni öğrenmeye başladık. Yani önce közleri koyuyorsun.
Evet.
Ee, eğer yanmaz kullanıyorsanız yanmazı da ısıttığınız yerde, kömürün şeye ısıttığınız yerde koyun biraz. Daha sonra üzerine koyun tütünü. O da zaten bir süre sonra yanmaya başlayacaktır. O da açılacaktır. Maksimum bir iki çekişte açılacaktır yani. Güzel.
Bence gayet güzel.
Adalya Lady Killer kullanıyoruz arkadaşlar tütün olarak. Ee, aldığımız yerler belli ama şu anda isim veremiyoruz. Ee, çünkü o da doğal yasal satış olmadığı için. Ama bize de şey yaparsanız tadım için size gönderebiliriz e, tadımlık olarak. Lady Killer ve Love altmış altı var elimizde şu anda Adalya'dan.
Evet. Gayet güzel. Başarılı olmuş. Tadı da gayet yerinde. İlk nargile açışına göre tat da gayet yerinde. Çok güzel. Tadı geliyor yani. Yerinde dikkat edin.
Düşelim mi ki? Ya da açalım biraz daha bakalım.
Al bakalım. Sen dene.
Bayılıyorum şu Lady Killer'a ya.
Tadı çok güzel değil mi? Çok değişik bir ferah bir şey var. Aroması var.
Duman performansı çok güzel. Sizce kameraman?
Bence de çok iyi.
Eskisine göre değil mi?
Bir de farkındaysan çekiş de çok güzel. Rahat çekiliyor.
Evet arkadaşlar, hiç yormuyor insanı. Gayet rahat. Hiçbir sıkıntısı yok.
Zorlamadan.
Eğer isterseniz bu tütüne, şey, e, nargile setine marpucun buzlu olanını alabiliyorsunuz. Onu da ben size getireyim.
İşte silikon marpuçun özelliği de bu. Rahatça çekiliyorsun direkt. Hiç güç har harcamadan. Gayet güzel. Tam yerine oturdu şu an. Değil mi?
Evet arkadaşlar, bakın bu da aynısının kırmızısı. Ama bunun gördüğünüz gibi baş kısmı farklı. Çünkü burası buzda, buzlu olabiliyor. Şöyle iki tane şey var, haznesi var. Bunu buzlu, buzluğa atıyorsunuz. O donduktan sonra nargileyi hazırlarken bile atsanız gayet güzel oluyor. İçine atıyorsunuz. Şöyle yakın çekim göstereyim. Bir, iki tane. İçine attıktan sonra tekrar buradan kapattığınız zaman aynı şekilde size buzlu marpuç oluyor. Ya şu an soğukluğunu size hissettiremeyiz ama bir elle bak.
Aynen. Aynen. Bir de çelik ya. Şey oluyor.
Bak şunu bir deneyelim ben şimdi.
Ejderha, ejderha.
Ferahlığı geliyor mu?
Ağzım dondu, ağzım. Duman performansı çok hoşuma gitti benim gerçekten arkadaşlar. Aynı Nirvana kadar duman performansı var benim kendi nargilem gibi. Çok öneririm yani, çok şiddetle tavsiye ederim. Nasıl?
Bence bu daha güzelmiş ya valla.
Sana almadık ondan. Arkadaşlar Uğur'a iki tane farklı olsun diye bir tanesini böyle aldık. İnce e, marpuçlu. Diğerini de o şekilde aldık. Kalın buzlu marpuç. Yazın buzlu marpuç her zaman tercihimizdir bizim önerdiğimiz şekilde.
Bu gayet güzel ya.
Bu şekilde arkadaşlar, sorularınız olursa e, altta yorumları yazabilirsiniz. E, tedarik için bize mesaj atabilirsiniz. E, Aksu Nargile ile iletişime geçebiliriz. Bu fiyatın takımı arkadaşlar bu şekilde. E, bu marpuçla beraber iki yüz lira. Bunun içinde her şey dahil, maşasından şeyine kadar hepsi iki yüz lira. E, normalde iki yüz elli liraydı. Ben dedim e, bize özel bir indirim yapabilir misiniz? Tabii dedi. Eğer satış devamı ederse ilerleyen zamanlarda başka nargilelerde daha da indirime gidebilir. Şu anki fiyatı iki yüz lira arkadaşlar. Bence fiyatına göre gayet güzel. Eksi yönleri olarak benim gözüme çarpan kutulaması, yani ilk geldiğinde kutulama şekli çok e, hoşuma gitmedi benim. O biraz amatörceydi. Onunla ilgili de konuşacağım Mehmet Bey'le.
Tek kutu olsa daha güzeldi. Daha pratik.
Aynen, tek kutuda hem taşıma çantalı bir şey yaparsak onunla ilgili de görüşlerimizi e, bildireceğiz birbirimize. O hoşuma gitti. E, ondan sonra o hoşuma gitmedi. Ondan sonra hoşuma gitmeyen başka şey yok. Benim yok yani. Senin sadece benim gözüme çarpan o. Nargile ile ilgili hiçbir sıkıntı yok. Hava tahliyesi burada arkadaşlar. Kötü havayı atmak için üfle bir uğur. Buradan kötü havayı atabiliyoruz, atabiliyorsunuz. Bunu attıktan sonra içimi daha rahat olur her zaman. Hava tahliyesi olması da çok hoş. Yani biz öneririz. Çok memnun kaldık. Uğur'un yeni nargilesi hayırlı, hayırlı olsun arkadaşlar.
Olsun. Teşekkürler Asım'a.
Bol dumanlar diyoruz bundan sonra. Her köşede bir nargile. Köşe Bucak Nargile kanalını takip etmeyi unutmayın. Abone ol, abone ol tıklayıp bir de like atarsanız çok seviniriz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki